Kalp yalnızca bir organ değildir. Tasavvufta kalp, hakikatin yansıdığı bir aynadır. Bu ayna ne kadar temizse, insan gerçekleri o kadar doğru görür. Ama kalp toz ve kirle kaplanmışsa, insan gördüklerini bile yanlış yorumlar. Kur'an bu durumu açıkça ifade eder. Gözleri olmasına rağmen görmeyenler, kulakları olmasına rağmen duymayanlar ve kalpleri olmasına rağmen hissetmeyenler vardır. Araf suresi 179. ayette şöyle buyrulur. Onların kalpleri vardır, fakat yollarını anlamazlar. Gözleri vardır, fakat görmezler. Kulakları vardır, fakat işitmezler. İşte onlar hayvanlardan da sapıktırlar. Bu ayet, kalbin gözü kapalı olduğunda ne kadar büyük bir felaketin yaşandığını anlatır. Çünkü kalbin gözü kapalı bir insan hakikati, iyiyi ve doğruyu göremez. Nurla karanlığı ayıramaz. İbn Arabi bu durumu şöyle açıklar. Bedenin gözü maddeyi görür, kalbin gözü manayı görür. Kalbin gözü kapalıysa hakikat senin için yok gibidir. Modern yaşam ise bu gözün kapanmasına sebep olur. İnsan sürekli bir telaş içindedir. Çalışma, para kazanma, sosyal medyada görünme ve başkalarıyla yarışma derdi ruhun derin sesini bastırır kalp, sessizlik ister. Hakkı duyabilmek için huzura ihtiyaç duyar. Ama modern insan bu huzuru kaybetmiştir. Böyle olunca kalp gözü kapanır ve kişi hayatın içinde yönsüzce dolaşır. Tasavvufun en temel amacı kalp gözünü açmaktır. Kalp gözü açıldığında dünya değişmez. Ama onu görme biçimin değişir. Bir ağaç hala ağaçtır. Ama kalp gözü açık bir insan için o ağaç Allah'ın kudretinin bir işaretidir. İnsan hala insandır. Fakat kalp gözü açık biri onun içindeki sırları fark eder. İbn Arabi Fütuhatül Mekkiye'de şöyle der. Kalp, Hakk'ın nazargahıdır. Allah kalbe bakar ve orada tecelli eder. Kalp temizse tecelli parıldar. Kirli ise tecelli gizlenir. Demek ki kalp gözünü açmak yalnızca bilgi edinmek değildir. Kalp gözü akılla değil, halle açılır. Bu hal içinde temizlik gerekir. Beden temizliği namaz için şart olduğu gibi, kalp temizliği de hakikati görmek için şarttır. Kalbi temizlemenin ilk adımı tövbedir. Tövbe, yalnızca günah işlediğini söylemek değildir. Kalbin üzerindeki perdeleri kaldırmaktır. Her yanlış davranış, kalbin üzerine bir perde örer. Her kötü söz, kalbin camını karartır. Tövbe bu perdeleri tek tek kaldıran bir temizliktir. Kalp gözü açılmak isteyen bir insan önce tövbeyle başlamalıdır. İkinci adım zikirdir.
Zikir kalbin aynasını cilalayan bir işlemdir. İbn Arabi der ki, zikir kalpteki pası siler. Kalp zikre daldığında hakkı yansıtmaya başlar. Peki hangi zikirler kalp gözünü açar? Her esma farklı bir etki taşır. Örneğin Ya Nur zikri kalbin karanlıklarını aydınlatır. Sabah ve akşam sessiz bir yerde oturup 100 defa Ya Nur zikretmek, kalbin derinliklerinde bir ışık yakar. Bu ışık kalp gözünün açılması için güçlü bir destektir. Bir diğer zikir Ya Basir'dir. Her şeyi gören anlamına gelir ve insanın iç ve dış dünyasını görme yetisini güçlendirir. Kalp gözü açılmak isteyen biri, günde 100 defa Ya Basir diyerek zikre devam edebilir. Bunu yaparken yalnızca dudakları değil, kalbi de zikre katmalıdır. Çünkü esas zikri yapan dil değil, duyan kalptir. Üçüncü adım, hakkaniyetle yaşamaktır. Kalp gözü açılmak isteyen biri, başkalarının hakkına dikkat etmelidir. Helal ve haram, yalnızca yemek veya parayla sınırlı değildir. Bir kalbi kırmak, iftira atmak veya gıybet etmek de kalp gözünü kapatan perdelerden biridir. Mevlana şöyle der: Bir kalbi kırdığında kendin de kör olursun. Çünkü hakkın nazargahına taş atmış olursun. Kalp gözünü açmak sadece zikre değil, güzel ahlaka da bağlıdır. İbn Arabi der ki, hakkı görmek isteyen halkın hakkını gözetmelidir. Aksi halde hakkın nurundan mahrum kalır. Pratik olarak uygulanabilecek yollar şunlardır. 1. Sessizlik. Her gün belirli bir zaman sessiz bir yerde otur, kalbin sesini dinle. 2. Zikir. Belirlediğin esmayı sabah ve akşam düzenli olarak tekrar et. Örneğin Ya Nur, Ya Basir. Zihni boşalt ve yalnızca Allah'ı düşün. Üçüncü tefekkür. Doğayı, yıldızları, suyu, toprağı seyret. Allah'ın işaretlerini gör. Dördüncü hakkaniyet. İnsanlara adaletle yaklaş, kırıcı davranışlardan uzak dur. Beşinci helal rızık. Yediğin, içtiğin ve kazancın helal olmalı. Haram lokma kalp gözünü karartır. Kur'an Hac Suresi 32. ayette buyurulur. Kim Allah'ın ayetlerine saygı gösterirse, işte onlar kalplerin takvasındandır. Kalp gözü açılan insan, Allah'ın işaretlerine karşı derin bir saygı hisseder. Bir yaprağın düşüşünde Allah'ın kudretini, bir çocuğun gülüşünde Rahman'ın merhametini, bir mazlumun gözyaşında adlin yansımasını görür.
Kalp gözü açılmak sabır ve çaba ister. Tıpkı toprağın sürülmesi, tohumun ekilmesi ve sulanması gibi. Kalp de özen ister. Sevgi tohumları ekildiğinde hakikat çiçekleri açar, nefretle doldurulduğunda dikenler büyür. Zikir, tefekkür ve güzel ahlak bir araya geldiğinde kalp gözü açılır ve insan hem kendini hem dünyayı derinlemesine görür. Artık her gül, her çocuğun gözyaşı, her acı birer ilahi işaret olarak fark edilir. İbn Arabi şöyle der: Kalp gözü açılan her şeyde hakkı görür. Varlık haktan başka bir şey değildir, sadece farklı tecellilerdir. Kalp gözü açıldığında insan görünene değil, görünmeyenin ardındaki hikmete bakar. Mevlana bunu şöyle ifade eder: Sen denizin yüzeyindeki dalgalara bakma, dalgaların altındaki sessizliğe bak. Çünkü hakikat o sessizliktedir. Kalp gözü açmak için zikir ve tefekkürün yanında günlük yaşamda iyi ahlak şarttır. Sabah zikreder, gün içinde yalan söyler veya başkasının hakkını ihlal edersen, zikir kalbe tam yerleşmez, temizlik, hakkaniyet, helal rızık ve doğru niyet kalp gözünün sürekli açık kalmasını sağlar. Kalp gözü açıldığında insanın zamanı, algısı ve farkındalığı değişir. Geçmişin pişmanlıkları ve geleceğin kaygıları kalbin önündeki sislerdir. Zikir ve tefekkür bu sisleri dağıtır. Kalp gözü açıldığında kişi kendini yalnız bir beden olarak değil, ilahi bir emaneti taşıyan ruh olarak görür, sahip olduklarının aslında Allah'ın lütfu olduğunu idrak eder. Sonuç olarak kalp gözü açmak bir farkındalık değil, tam anlamıyla bir uyanıştır.